Hacı Bektaş-ı Veli'nin yaşantısı çok temiz, çok nezih olduğu için de Müslüman olan Yezdani, Kerdani, Süryani, biz de Müslüman Türk izliyor. Merhum Mustafa Kemal Atatürk hem bir komutan hem de bir büyük insandı. Siz buna büyük bir evliya da diyebilirsiniz. Eğer Mustafa Kemal olmasaydı Türk milletinin şerefi, haysiyeti, namusu asla olamazdı. Devleti olamazdı, vatanı olamazdı. Bütün bunları biz merhum Mustafa Kemal'e borçluyuz.
Hoş geldin e, Atatürk eserini kaleme alarak e, gizlenmiş olan bir başka çok önemli hakikati daha açığa çıkarttınız. O da e, malum aslında e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, de e, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün de aslında hem anne tarafından hem baba tarafından Ehl-i Beyt soyundan olduğunu ortaya koydunuz. Bu hakikati de ilk defa ortaya koyan, eserinizde ortaya koyan siz oldunuz. Yani Anadolu'yu Türkleştiren Ehl-i Beyt soyudur dediniz. Müslüman Türkiye'den kurtaran da yine Mustafa Kemal Atatürk'le olduğunu ifade edin. Biraz burayı da açarsanız.
Şimdi orayı dilersen bir başka konuda baştan alıp e, detaylarıyla ortaya koymamızda far, e, fayda var. E, merhum Mustafa Kemal Atatürk e, hem bir komutan hem de bir büyük insandı. Siz buna büyük bir evliya da diyebilirsiniz. Hatırlarsanız bendeniz Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatırken Anıtkabir'e gittiğiniz zaman abdeste gidin diyordum. Bunun sebebi de anlattığım özelliğidir. Yani Mustafa Kemal sıradan bir insan değil. Annesi e, Zübeyde Hanım Şems-i Tebrizi'nin soyundandır.
Şems. Yani Mevlana'nın hocası soyundan.
Hazreti Şems hocasının soyundan. Evet.
Mustafa Kemal'in mübarek annesi.
Annesi. Babası da İmam-ı Rıza'nın soyundandır. İmam-ı Rıza ki evliyalarıyla, ilmiyle tanınan büyük bir zattır. Şimdi bu iki insanın bir araya gelmesinden Mustafa Kemal dünyaya gelmiştir. Atatürk dünyaya gelmiştir. Asıl ismi Mustafa'dır. Kemal'i sıfatını hocası ona ilave etti. Ee, bir ömrü de bu yolda harcamış büyük bir insan Mustafa Kemal. Ne hikmetse Türk milleti Mustafa Kemal'e olduğu gibi sahip çıkamadı. Bir noksanı, bir yanlışı varmış gibi. Ama bunun da hesabını Allah'a veremez.
Eğer Mustafa Kemal olmasaydı Türk milletinin şerefi, haysiyeti, namusu asla olamazdı. Devleti olamazdı, vatanı olamazdı. Bütün bunları biz merhum Mustafa Kemal'e borçluyuz. Allah mekanını cennet etsin diyorum.
Sizin bir medeniyet tarifiniz var. Türkler e, İslam'ı Ehl-i Beyt'ten öğrendi diyorsunuz ve Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesinin Ehl-i Beyt'le beraber gerçekleştiğini söylüyorsunuz. Biraz da e, Türklerin Ehl-i Beyt ilişkisi, Anadolu'nun e, Müslüman Türk kimliği kazanması konusuna değinirseniz.
Cenab-ı Peygamber Efendimiz İslam'ı tebliğ ederken hayatında Mekke ve Medine esas alınmıştır. Daha doğrusu Resulullah hem Mekke'de hem de Medine'de yaşamıştır. Ama rihletinden sonra, Darül Beka'ya rihletinden sonra, bir başka ifadeyle ölümünden sonra durum böyle olmadı. Mesela Hazreti Hüseyin Efendimiz hayatında hicret etti. Dolayısıyla ilk defa İmam Hüseyin tarafından bu meseleler ele alındı. İmam Ali'ye karşı olanlarla ciddi bir mücadele verildi. Hazreti Hasan bunlardan biridir. Yani Hazreti Hüseyin'den sonra Hazreti Hasan. Dolayısıyla bunların arkasından gelen büyük sahabeler Allah'ın sevgilisinin hadislerini naklettiler. Yaşantılarında hayata geçirdiler. E bugün Maveraun Nehir bölgesinde, efendim Horasan'da e, İslam biliyorsunuz e, İmam Hüseyin Efendimizin şehadetinden sonra hep nesli bu bölgelere hicret etti.
Yukarıya e, doğru.
Hicret ettiler. Maveraun Nehir bölgesinde yaşayan Türkler vardı. Horasan'da yaşayan Türkler vardı. Ve İslam oralarda şuyu buldu, taraf buldu. Tabi Türklerin de İslam'dan nasibi olacağı e, kesin olduğu için de hiçbir e, yaşantılarında yanlış olmadı. Ve o dönemlerde en fazla on iki imamın nüfuz ettiği bölgede Türklerin yaşadığı bölge sayılır. Onun için e, Türkler İslam'la haşir neşir olmuş, İslam dünyasında çok ciddi mekan tutmuşlardır, yer tutmuşlardır.
İnşallah bundan sonra da aynı niyet, aynı gaye hayat bulur. Bu yaşantı günümüzde de bütün insanlığa, İslam'a mal olur diyorum.
Peki hocam, Anadolu'nun e, İslamlaşma süreci nasıl oldu bu çerçevede?
İşte o hicretten sonra oluyor. Türklerin Maveraun Nehir bölgesine gelişinden ve de Hacı Bektaş'ın Anadolu'ya hicretinden sonradır. Ahmet Yesevi Hazretleri, efendim, ee, şehrin ismini tam unuttum ama Maveraun Nehir bölgesinde dergahı var. Onları yetiştiriyor. Ve Hacı Bektaş'la birlikte birkaç insanı Anadolu'ya gönderiyor. İrşat ve ikazı için. Anadolu'ya Hacı Bektaş Veli geldiğinde Süryaniler, Keldaniler, Yezdaniler, Rumlar, Ermeniler, hatırınıza gelen bütün kavimlerle irtibata geçiyorlar. Onlara İslam'ı tebliğ ediyorlar, tebşir, tebşir ediyorlar. Ve gerçekten de bunlar etkilenip Müslüman oluyorlar. Hacı Bektaş Veli'nin yaşantısı çok temiz, çok nezih olduğu için de Müslüman olan Yezdani, Kerdani, Süryani biz de Müslüman Türk izliyor. Yani siz Türksünüz diye herhangi bir grup onlara bir iddiada bulunmuyor. Ama yaşantılar o kadar takdire şayan, gönülden bir yaşantı ki hepsi İslam'ı ve Türklüğü kabul ediyor. Anadolu'da Türklük, Türk halkı olmasından dolayı değildir. Ha burada Türk yok muydu? Vardı. Ama denildiği kadar da büyük miktarlarda Türk yoktu. Mesela bizim bu bölgede Türk halkının ciddi miktarda olduğunu ifade ederler. Öyle değildir. Ha keşke öyle olmuş olsaydı. Mesela burada Şalpazarı'na, efendime söyleyeyim, o bölgeye giderse bir de Giresun'a doğru kıyı bölgelerinde Türkler vardır. Ama bu Türkler o kadar külliyetli miktarda olan ve İslam'ı yüklenen Türk kesimi değil. Anlatabildim mi? Efendim, burada onlar nasiptar olmuştur. İslam'a hizmet bu yönüyle Cenab-ı Hak onlara ihsan etmiştir diyebiliriz.